Başkanım, yeni seçilmiş olduğunuz görevinizde sizlere Zile Ticaret ve Sanayi Odası'nın meclisi olarak başarılar diliyoruz. Tebrik ediyoruz. Bu seçim sonuçlarının size ve Zile bize hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Biz Zile Ticaret ve Sanayi Odası olarak bundan sonra sizin yapacağınız ekonomik, sosyal, kültürel her türlü faaliyetlerinize yanınızda olduğumuzu bilmenizi isteriz. İnşallah Zile'mize daha yeni çehreler, yine gelişmesinde, Zile'nin sosyalleşmesinde, imarında başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Başkanım, daha önceden ilçemizde Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanlığı yapmış bir insan olarak siz çalışma arkadaşlarımla birlikte olmanın onurunu yaşıyorum. Çok teşekkür ederim. Zile Ticaret Sanayi Odası ile sizlerle, şahsınızla uyum içerisinde Zile'mizde güzel hizmetler için birlikteliğimizin olacağına inanıyorum. Göçün durdurulması, istihdamın artırılması ve ticari hayatımızın zenginleşmesi için güzel projelerinizin olduğunu biliyorum. İnşallah bu düşüncelerinizden biz yerel yöneticiler istifade edeceğiz. Zile'mizin bulunduğu noktadan daha ilerilere yürümesine birlikte gayret göstereceğiz. İnşallah birlikteliğimizle Zile modern, çağdaş, güzel bir kent olacaktır.
İnşallah.
Gelen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.